Start verildi ve koşu başladı. Dağınık bir çıkış oldu değerli yarışseverler. yedi numaralı Harika Tay rakiplerinin dört beş boy kadar gerisinde koşuya başladı. Doldurup grup içindeki yerini aldı. beş numaralı Zaman Yolcusu da dışarı doğru açılınca grubun en gerisine düştü. on bir numaralı Sarı Birgül'le birlikte. İç kulvardaki üç numaralı Erbilgin ve dışındaki on numaralı Night Safari bir ve iki olarak son virajı yakın aralarla geçiyorlar. İç kulvardan iki numaralı Canakır üçüncülükte. Hemen içinde bariyer dibinde dokuz numaralı Kumsal, dışında bir numaralı Akçeşme sırasıyla son düzlüğe çıkıl-, çıkıldı ve şimdi iç kulvardaki Erbilgin'i dışarıdan yürüyen iki numaralı Canakır yakaladı. Onların hemen dışından yedi numaralı Harikatay'ın, Harikatay'ın dışından bir numaralı Akçeşme'nin bariyer dibine yakın dokuz numaralı Kumsal ve dört numaralı Yiğitsoy'un çabalarıyla Taylar üç yüzü geçiyorlar. Pistin ortasındaki iki numaralı Canakır iç kulvardaki Erbilgin'i yakaladı. Onun dışından bir numaralı Akçeşme'nin atakları var. Aralardan dokuz numaralı Kumsal ve dışarıdan dört numaralı Yiğitsoy ile birlikte özellikle şimdi dışarıdan dört numaralı Yiğitsoy etkili geldi. Son yüz geçirirken içerideki rakipleri yakaladı. Ortada Kumsal var. Dışarıda Yiğitsoy, içeride Kumsal. Onlar içinde Canakır mücadelesinde iki safkan. dört numaralı Yiğitsoy ve Kumsal yakın arayla birincilik için çizgi geçtiler. iki numaralı Canakır üçüncü oldu. bir numaralı Akçeşme koşudan dördüncü olarak ayrıldı. dört numaralı Yiğitsoy mu yoksa dokuz numaralı Kumsal mı koşuyu kazandı? Kararı varış hakemleri verecek.